Sonuçta Galatasaray abi. İtmanda bile baskı var. Büyük kulüp budur abi. Oyuncuyu destekleyen maalesef kimse yok. Tek bir hoca şu an gördüm. O da Fenerbahçe'de hoca Jesus. Altay'ı gördünüz. İnsanlık hali olabilir. Hepimiz hata yapıyoruz. Hoca oyuncuyu savundu. Ben ilk kez böyle bir şey gördüm. Helal olsun. Kendi mevkimde bile ben oynamadım. Oynamadığım halde hocalar beni bir şekilde hep yine oynattı. Demek ki işimi bir şekilde doğru yaptım. Emre hocam da beni sağ olsun hep güvendi, hep oynattı. otuz yaşımda bu kadar çok daha detay öğrenmek yani inanılmaz. Arda Güler farklı bir yetenek benim için. Allah'ım onu korusun sakatlıklardan, nazarlardan. Taraftar zaten Arda Güler yani yukarıda taşıyorlar yani. Ben bile yani Fener'i onun için izliyorum. Sessiz, sakin bir Tolga Ciğerci hep vardı. Halen de öyle. Aile olarak hep düzenli, efendili bir şekilde hep yaşıyoruz, yaşamaya çalışıyoruz. Hayalimde zaten tek bir hedef vardı. O da futbolcu olmak. Yani o şekilde yola yavaş yavaş adımımızı attık. Küçükken de işte topla bir şeyler yapmaya çalıştık. Ondan sonra zaman geçtikçe futbola o olan sevgimiz daha fazla oldu. Küçük takımlarda oynuyordun. Ondan sonra Hannover doksan altı bir beni bir aramıştı. İşte bir itmana gel bakalım falan. Bir gün sonra Wolfsburg aradı işte. Orada beni bir itmana çağırdılar otuz kişiyle. on üç oluyor galiba. Bu on üç diyorlar bizim Almanya'da. Orada işte otuz kişinin arasında ilk beni seçmişlerdi. Komple bir yirmi oyuncu seçtiler. on üç yaşındaydım. Wolfsburg'a işte transfer oldum. Orada sana her şeyi öğretiyorlar. Nasıl duracağını, nasıl koşacağını, nasıl topu kontrol edeceğini, defansta nasıl rakibe baskı yapacaksın. Ama sonuçta sana her şeyi öyle iyi öğretiyorlar ki A takıma bir gün nasip olursa çıktığında fazla zorlanma. Yani genel olarak hep çalışan bir oyuncuydum. Halen de öyleyim. Kendime hep genel olarak hep çok iyi bakıyordum. Hırslıyım. O şekilde Almanya'da fazla sıkıntı da zaten yaşamadım. Dünya Kupası vardı abi. Wolfsburg'da da A takımda bayağı giden bir oyuncular vardı. İlk idmana çıkacağız amatörde. Köstner diye bir hocamız vardı. Böyle sert, böyle biraz yaşlı ama kendini de bir şekilde sevdiriyordu. Bizi de çok koşturuyordu yani öyle bir olay da vardı. Bir de onun disiplinini de bize orada öğrettiler. Koşacaksın. Koşmadın mı adamlar seni oynatmıyor Almanya'da. Yani böyle bir olay da var. Ondan sonra neyse idmana başlayacağız. Hoca diyor altı kişi bir haftalık A takıma çıkacak. Ya zaten bu benim aklımda sıfır. Hiçbir şey yok. Zaten amatöre girmişim yani orada kalacağım kadroda. İsimleri sayıyor. Ya son olarak Tolga diyor. Yani ben şeyindeyim yani bu ne diyor ya yani ne alaka yani. Yeni gelmişim amatöre. Bana diyor A takıma çıkacaksın işte beş altı kişiyle. Abi ondan sonra Allah'a şükürler olsun otuz yaşındayım. Ondan sonra hayatım işte Futbol kariyerim o şekilde başladı. Bir hafta orada kalacaktık A takımda. Ondan sonra geri dönecektik amatörlere. Bir iki tane dostluk maçları da vardı. Allah şükürler olsun hepsini iyi bir şekilde, yani performansımı iyi gösterebildim. Yarım sene sonra zaten ilk profesyonel kontratımı imzaladım. Parasını bana hesabıma da yolladılar. Tabii rakam bir tık daha yüksek olarak hesabına geliyor. O an insan tabii böyle mutlu oluyor, kendiyle gururlanıyor ya. Sonuçta hedef aileni kurtarmak, babana, annene, yani böyle küçükken hayal kurarsın. Ev almak, araba almak, o şekilde yani küçük olarak, genç olarak takılıyorsun. Ben de ilk maaşımla kardeşimle beraber işte normal abi alışveriş, kıyafet falan. İşte bir tane de laptop almıştık, o bayağı biraz pahalıydı. Wolfsburg'da maçlarıma zaten orada çıktım. Oradan Borussia Mönchengladbach'taydım. Bir buçuk sene zaten orada oynadım. Ondan sonra beni almayı düşünüyorlardı ama Wolfsburg ve Borussia Mönchengladbach kendi aralarında anlaşamadı maalesef. O dönemde işte Wolfsburg'a geri döndüm. Yine işte yazına doğru. Transfer halen açık. İşte son günde de bir transfer oldum Hertha B S C Berlin'e. Orada benim için çok iyi bir dönemde bir geçti. üç sene zaten orada oynadım. Ondan sonra Galatasaray işin içine girdi. Sonuçta Galatasaray abi yani. Galatasaray, Fenerbahçe olsun, Beşiktaş, bunlar Real Madrid, Barcelona büyük. Onların gibi büyük bir kulüp abi yani. Galatasaray seni aradığında o an fark etmez. Fenerbahçe'de olur, Beşiktaş'ta olur. Onlar seni aradığında o an bir bunu net düşünürsün. Tabii o an yaşım yirmi üç, bir sakatlık yaşadım maalesef. Bu da futbolun içinde var. O biraz beni futboldan uzak tuttu. Ondan sonra yolum zaten Galatasaray'a düştü abi yani. Benim için bir geri bir adım kesinlikle değil. Sonuçta orada da biliyorsunuz kimler oynadı, halen kimler oynuyor. O da benim için bir motivasyondu, gurur verici bir şeydi böyle bir kulüpte bir de iki sene oynamak, yani bir de bir şampiyonluk yaşamak, bir de Süper Kupa kaldırmak bence çok güzel bir iş olmuş diye düşünüyorum. Hocalar değişti. Ben yine hep forma şansı buldum. Sağ olsun hocalar hep beni bir şekilde oynattı. Bir şekilde değil, performansım iyi olduğu için beni oynattı. Yani şöyle bir gerçek de var. Büyük kulüp, bunu unutmayalım. Orada her gün baskı var. İtmanda bile baskı var yani. Büyük kulüp budur abi. Tabii kötü gittiğinde maalesef bazı oyuncular farklı tepki alabiliyor. Bence bu doğru değil. İlk kez şimdi biraz farklı bir konuya gireceğim. Fenerbahçe'nin hocası Jesus. Altay'ı gördünüz. İnsanlık hali olabilir. Hepimiz hata yapıyoruz. Hoca oyuncuyu savundu. Ben ilk kez böyle bir şey gördüm. Yani benim dönemimde böyle bir şey gördüm. Bu ne güzel bir şey abi. Hoca zaten kendisiyle tesiste, ofisinde zaten iyi yaptığını konuşur ve iyi yapmadığını zaten o ona söyler. Söylemesine gerek bile yok. Oyuncu zaten bunu biliyor. Yani sonuçta milli bir oyuncu, her şeyin farkında. Bir maçı kurtarıyorsun, öbür maçı belki kurtarmayabilirsin. Bu ne demek? Aa, bu kötü oyuncu.
Abi böyle bir şey olur mu? Çocuk üç dört senedir de güzel bir performans gösteriyor. Yani bu olacak, bu futbol. Bütün büyük futbolcular da kötü dönem yaşayabiliyor. Taraftar tabii ki kızabilir, oyuncunun performansını da beğenmeyebilir. Yanlış kelimeler de söyleyebilir. Sıkıntı yok ama bu top ayağına geldiğinde ıslıklamak falan bu doğru değil. Sonuçta oyuncuya zaten iyilik yapmıyorsun, kötülük yapıyorsun. O an destekle oyuncuyu, zaten kolay değil. Zaten o baskı var. Tabii şimdi herkes diyecek ya büyük kulüpte oynuyorsan o baskıyla bir şekilde anlaşman lazımsın. Biz de insanız. Yani biz de insanız. Biz de maç kazanmak istiyoruz. Ben de mücadeleyi kazanmak istiyorum. O da topu tutmak istiyor. Yani hiç kimse ekstra ben bir gün mücadeleye girmem. Ya da biraz böyle hafif şekilde yani o hiç kimse o şekilde yani davranmaz. Oyuncuyu destekleyen maalesef kimse yok. Tek bir hoca şu an gördüm. O da Fenerbahçe'de hoca. Helal olsun. Çocuğu destekledi, arkasında durdu. Hata yaptı yine durdu. Oyuncuyu böyle güçlendirirsin. Oyuncu iki üç hafta sonra kendine gelir, performansını zaten yine bir şekilde yine gösterir. Ben de abi bir dönem oldu evet, insan tabii kafasına bu şeyleri takabiliyor yani. Hepimiz abi şimdi ben burada birisine desem sen işini iyi yapmıyorsun. Bir sefer dersin bu ne diyor, boş geçersin ama sana günde bunu yüz kere söylüyorlarsa ya da dışarıdan o tepkiyi alıyorsan maçta o an sonradan dersin belki ben bir gün istediğim gibi performansımı gösteremedim ama alakası yok. Benim için en önemlisi olan hep hocamdı. Hocamın bana söylediklerini en iyi şekilde idmanda ya da maçta o şekilde göstermekti. Onu da hep iyi yaptığımı düşünüyorum. Tabii ki her şeyin daha iyisini yapabilirsin. Bunu zaten Galatasaray'da ikinci senemde de bunu bir şekilde gösterebildim. Orada Igor Tudor vardı. Orada zaten gösteriyor. Bu tek benim için geçerli değil. Igor Tudor tabii ki bana çok güvendi, beni hep oynattı. Ama da niye oynattı? Performansım da zaten iyi olduğu için oynattı. Pozisyonumda da oynamadım ama sonuçta işimi de en iyi şekilde o pozisyonda da yapmaya çalıştım. Ne oldu? O anda başarılı oldum. Ama eleştiri falan beni geriye fazla atmadı. Belki bir kısa dönem için, o da gençsin abi, yirmi dört yaşındasın yani. yirmi yaşındaki bir oyuncu gelsin, yirmi bir yaşındaki oyuncu bir gelsin oynasın. otuz yaşındaki oyuncu bile halen sıkıntı yaşayabiliyor abi. Bu ne demek? İnsan olduğumuzu gösteriyor. Ya Fenerbahçe'de işte o sakatlık dönemim biraz tık uzadığı için ilk senem böyle fazla maça çıkmadım zaten. İkinci senem Ersun Yanal hocamla sağ olsun bana çok forma şansı verdi. Orada da mevkimde oynamadığım halde otuz üç maça çıktım. yirmi beş maç diyelim sağ ve sol kanat oynadım. Orada bile aslında kendi mevkimde bile ben oynamadım. Oynamadığım halde hocalar beni bir şekilde hep yine oynattı. Demek ki işimi bir şekilde doğru yaptım. Yani bir hoca seni oynatıyorsa doğru bir iş var olayda. Kesinlikle yani. Ama Ersun Yanal gittikten sonra Erol Bulut hocamız geldi. O da bana çok güveniyordu. İlk maçlarda zaten öyleydi. Ama futbolda bazen maalesef bazı farklı şeyler olabiliyor. Oyuncular değişiklik olabiliyor. Fazla süre alamadım ilk yarı. Ondan sonra Başakşehir zaten konu oldu.
Başakşehir zaten biliyoruz abi, sekiz senedir de iyi bir iş yapıyor. Yani iyi futbolunu oynayan bir kulüp, düzgün bir kulüp, temiz bir kulüp. Onlar da bana teklif gösterdiler. Benim için de iyi oldu. Aykut Kocaman geldi zaten. Onun onayıyla zaten her şey biraz daha çok gelişti. Orada da abi ilk kez belki Galatasaray'ın ilk sezonu hariç kendi mevkimde oynadım. altı numara. Tolga Ciğerci ondan sonra futbolunu daha iyi şekilde gösterebildi. Sonuçta ben hep altı numaraydım yani. sekiz de oynayabiliyorum. Hocamın dediğini de zaten yaparım. O benim için önemli değil. Sonuçta takım için oynuyorum ben. Zaten ben kendim için oynayan bir oyuncu hiç değilim. Orada zaten Aykut hocamız bana net dedi, Tolga sen benim altı numaramsın. Tamam hocam sağ olasın, elimden ne geliyorsa yapmaya çalışacağım. O şekilde Başakşehir süren başladı abi. Maalesef Aykut hocamız da istediğimiz başarıyı alamadık. Maalesef skorlar istediğimiz gibi olmadı. Ondan sonra kendisi zaten bırakmak istedi. Emre hocamız geldi. Emre hocam da beni sağ olsun hep güvendi, hep oynattı. Ondan da çok şey gerçekten öğrendim. otuz yaşımda bu kadar çok daha detay öğrenmek yani inanılmaz. Kendisi de altı numara oynadı. Zaten benim işim daha zorlaştı. Emre hocamızı biraz biliyorsunuz zaten. Hırslı, kaybetmeyi sevmez. Yani zaten oyuncu olarak da çok başarılı bir oyuncuydu. İnşallah hocalık olarak da daha iyi güzel yerlere gelir. Orada da çok güzel bir süreç oldu benim için. Çünkü Başakşehir'de yine kendi mevkimde, pozisyonumda futbolumu gösterebildim ve onu da ben konuşmaya bir gerek yok. İstatistiklerimin her şeyi zaten gözüküyor kendi pozisyonum için. Orada da iyi iş yaptığımı düşünüyorum. Ömer Hoca Ankaragücü'yle işte anlaştığı an beni orada aradı. Çok net konuştuk. Bir de Ankaragücü'nün ne kadar büyük bir cami olduğunu biliyordum. Şimdi zaten yaşıyorum ve çok mutluyum burada olduğum için. Ankaragücü taraftarı inanılmaz abi. Vallahi inanılmaz. E, onlara buradan gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Ve hiç bırakmasınlar bizi. Tabii ki hedefim milli takımdır. Oraya kim gitmek istemez abi? Yaş kaç olursa olsun milli takım en güzel duygu, mutlu andır yani. Hoca beni çağırıyorsa eyvallah, gururla, canımla, her şeyimle milli takım için her şeyimi veririm. Çok yetenekli kardeşlerimiz var gerçekten. Bunu Galatasaray'da da gördüm, Fenerbahçe'de de, Başakşehir'de de ama eğitim yok. Eğitim çok kötü Türkiye'mizde maalesef. Yani o kadar oyuncularımız var ki eğitimimiz biraz daha iyi olsa, Avrupa'ya yakın bir eğitim olsa ne kadar futbolcu buradan daha çok fazla çıkar gider. Ya da burada daha çok büyük bir star olur. İlk örnek Arda Güler. İnanılmaz abi. İnanılmaz bir futbolcu. Yani bu futbolun en zirvesinde gibi bir yetenek. Bu farklı bir yetenek benim için. Allah'ım onu korusun sakatlıklardan, nazarlardan. Ama şimdi bu kardeşimiz için de önemli olan eğitimi. Galiba bunu zaten Fenerbahçe'de şu an iyi yapıyor. Bence de iyi yapıyor. Şimdi herkes diyor Arda hep oynasın, oynasın, oynasın. Ya bir dur. Çocuk on yedi yaşında ya. on yedi yaşında oynayacak. Oynasın da zaten. Ama bu çocuğu şimdi her maç doksan dakika oynatamazsın abi. Oynatırsın.
Ama Türkiye'de şöyle bir şey de var. Aslında güzel ama belki bir genç oyuncu için biraz sonradan bir sıkıntı olabilir. Şimdi taraftar zaten Arda Güler yani yukarıda taşıyorlar yani. İnanılmaz. Yani bu da çocuk. Ama bu çocuk başlarsa düşünmeye, insan başladı mı düşünmeye abi, belki sonradan performansını istediği gibi gösteremez. Çocuk yani ya, çocuk ya. Oynuyor, oynuyor futbolunu. Ama işte zaman geçtikçe çocuk bazı şeylere alışıyor, görüyor. Şimdi bir hareket yapıyor çocuk. İnanılmaz. Yani ben bile yani Fener'i izlediğimi onun için izliyorum. Bak, vallahi onun için izliyorum. Çünkü hoşuma gidiyor oynadığı futbol. Niye daha on tane Arda Güler çıkmasın bizim ülkemizde?